Ömer ve Sultan bir seçim yaptı. Siz de bir karar verdiniz. Konağa geri döndünüz. Herkes olması gerektiği yerde. Bu aile artık bir arada sorun çıkartmadan yaşayacak. Herkes üzerine düşen görevi yerine getirecek. Aynı Sultan gibi. Sultan sorumluluğu neyse yerine getirdi. Siz de onun gibi sorumluluğunuz neyse bileceksiniz. Bundan sonra işlerimin başına Sultan'ı getirdim.
Ne? Baba, ben bunca zaman sorumluluğum neyse yerine getirdim zaten. Hep yanında durdum. Sana hiç sorun çıkarmadım. Ya sen şimdi karşımıza geçip bu sonradan gelen kızı nasıl işlerinin başına geçirdiğini söylersin. Benim günahım neydi?
Kızım, sen onun ablasısın. Ona yol yordamı sen göstereceksin. O değil.
Yol yordam öğrenilir Celal Ağa. Tek derdimiz bu olsun. Peki madem bütün aile bir arada huzur içinde olacağız, böyle istiyorsun. Sen üstüne düşeni yapacak mısın?
Geçmiş geçmişte kaldı Sultan. Bundan sonra ne siz benim huzurumu bozun ne de ben sizin.
Bozamazsın zaten. Buna müsaade etmem.